Vallahi buraya bir dala geldim ama dur bakalım. Vallahi bir dala gönderdi bir arkadaş ama bulabileceğim bana. Burada deşireyim işte. Ben sahadım ya. Kolum kırık. Odun edip götüreceğim. Evde bir hastam var. Ben de sahadım, kolum kırık şu kolum. Ayakları felç. Evden gidemiyor bir tarafa. Ha, ırzımızı arıyor gene. Dur, dur, dur. Dur lan. Ama. Al tamam.